17 Aralık'ta başlatılan yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında tahliye kararı çıktı. Rüşvet almak suçundan tutuklanan Halk Bankası eski Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın da aralarında bulunduğu 8 kişi tahliye edildi.
Tahliye gerçekleşmiştir. Süleyman Aslan yönünden bir hakkın tahliyedir. Adli kontrol tedbiri dahi uygulanmamıştır. Herhangi bir şekilde yurt dışı çıkış yasağı veya imza karşılığı dışarı serbest bırakılması şeklinde bir tatbikat yoktur. Bu da bu işin ne kadar bu aşamaya kadar yanlış yönlendirildiğini ve toplum önüne nakledildiğini, algıda seçicilik oluşturulduğunu bizim açımızdan ortaya koymuştur.
Mahkeme heyeti aralarında eski İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler, eski Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın oğlu Kaan Çağlayan'la iş adamı Rıza Sarraf'ın tutukluluk halinin devamına karar verdi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü yolsuzluk ve rüşvet soruşturması kapsamında gözaltına alınan eski Halkbank Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın evindeki kütüphanede ayakkabı kutuları içinde bulunan 4,5 milyon dolara el konulmuştu. Aslan, evinde ayakkabı kutuları içinde bulunan 4,5 milyon dolarla ilgili savcıya verdiği ifadede o paralar okul yapmak için toplanan bağış paraları dediği öne sürülmüştü.